Günaydın arkadaşlar. Köye geldik. Annelerimizin, dedelerimizin yaşadıkları köye. Bakar mısın? Kendileri olmayınca, herkes yuvadan uçunca, eve bakmayınca bak böyle virane oluyor işte. Eskiden nasıldı? Şimdi bakmayınca bak annelerimizin, dedelerimizin, babaannemizin, annenelerimizin yaşadığı evler. Ne demişler? Bakarsan da bağa, bakmazsan da olurmuş. Bak işte böyle bakmayınca virane olmuş. Bakmış olsan evin kenarı. Bak önceden nasıldı, şimdi nasıl arkadaşlar. Bakın. Köyün şeyi daha şey gözüküyor. Bu taraftan. Ne kadar inip çıkarlarmıştı önceden şimdi. Baksana. Yuvadan uçup göçüp gidince evler bakmazsan bu hale virane eski evlerimiz, atalarımızın, ötelerimizin gitmeye göre. Bak işte buralarda ne kadar iş yapmışlar, bir şeyler ekmiş dikmişler, yemişlerdir. Şimdi virane olmuş, eski yatırım şeyler olmuş arkadaşlar. Orada ne yapıyorsun kız? Orada ne yapıyorsun? İçeriye geçebiliyor muyuz? Pencereden geçiliyor mu?
Mesela tam konuşacağım videoya başlıyor. <laughs> Psikolojim bozuldu.
Aa, bir sürü odun çıktı işte.
Niye? Tam konuşmaya başlayacağım, Derya videoya başlıyor.
Milletin karnı guruldamaya başladı.
Ay, yemin ederim Ay, dur başlama dur malı yiyorum.
Benim karnım o. Anamı dürtme. <laughs> Sıkıştır ağzına.
Kaçta göz altında hem bana iteliyor.
Anne şu kafanı bir düzgün mü örsen?
Ha, çekiyor mu?
3 saattir çekiyor alamazsan bilirsin.
Hı.
Yanmaz mıymış koca?
Ya marulların başı şeymiş ha, acıymış.
He? Ne sandın sen beni ya? Köylü kızıyım ha. Ona göre. Köylü kızıyım yani.
Üf.
Ateş dedin mi bittik demektir.
Ha ben şey de olacak değil mi?
Baba telefonun yanında mı? Attığım story'e bir bak. Çabuk.
Göreyim bakayım.
Evet, Instagram'dan baba. <laughs> Sana bahsettiğim yerler buralar.
Oo, iyi yandı.
<laughs> Gördün mü baba?
Yeter, salatayı bayağı çok.
Tamam ya. Yemekten de biraz çekersin.
15 dakika olsa yeter.
15 dakikalık bir şey olsun.
Ateş dedin mi benden sorulur. Yakarım vallahi yakarım.
Onu da çekseydin hadi.
Yavaş yok bak.
Anne çekmedim.
Ha.
Yakarım.
Oradan çekiyormuş.